Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün Covid on dokuz tedavisi için hastaneye yatarak hayranlarını üzmüştü. Son paylaşımını yine hastaneden yapması herkesi çok telaşlandırdı. Tuba Büyüküstün Türkiye'nin yurt dışında da tanınan ve sevilen sembol oyuncular arasında yer alıyor. Ünlü isim son yıllarda elini eteğini sektörden çekmiş gibi görünüyordu. Başka bir star Kıvanç Tatlıtuğ'la başrol oynadığı Cesur ve Güzel'in ardından setlere ara veren ünlü oyuncu sadece Netflix'in Rise of Empires Ottoman dizisinde kısa bir rolde oynadı. Ama dönüşü muhteşem oldu. Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül aniden diziyi bırakınca kaldığı yerden Tuba Büyüküstün devam etti. Bu arada bir reklam filmi ve yeni Netflix projesi Another Self ile anlaştı. Hayranları onun dönüşünü kutlarken ünlü oyuncudan maalesef üzücü bir haber geldi. Another Self çekimleri sırasında Covid on dokuza yakalanan Tuba Büyüküstün kısa sürede olsa hastanede tedavi gördü. Hayranlarını üzen bu gelişmenin ardından bugün de tuhaf bir paylaşım geldi. Her gün Fransızca şarkılar paylaşarak hayranlarını mest eden Tuba Büyüküstün bugünkü şarkısını hastaneden paylaşınca olanlar oldu. Takipçileri ünlü oyuncuya ne olduğunu merak ediyor. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.